Evet arkadaşlar, ee, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Şu anda P U B G oynuyoruz.
Rapo lanet.
Ne? Kanca winimiz var mı bu akşam?
Aynen öyle.
Var tabii ki lan manyak.
Bir baksana bizim
Alıştık değil mi kancam benim her akşam her akşam?
Bak sen şimdi bak izle.
Dur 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 dur.
Babayı. Ya siktir git.
İzleyin. Bakın sağ köşeye bakın, sağ köşeye bakın.
He baktık he. Mami düştü.
Aa kaçmış.
Kaçmış. Ben de öyle diyordum. Ama güzel taktik Mami.
Eyvallah eyvallah.
Aa bakın bakın aa kaçmış. Aa düştüm düştüm siper al siper al.
Dur, dur.
Aman.
Ara, Berkan ga- garajda a- arabaya binmeye çalışıyor. Düştü.
Tamam gitme oraya, bomba atıyorum.
Tamam.
Sen gidiyorsun zaten, atmıyorum ama.
Tamam atma.
Adam koşuyor kanca çıkma sakın. Sakın çıkma.
Sessiz.
Nereye çıkmayayım?
O evden çıkma. Önünden adam koşuyor.
A K M. M yirmi dört alacak mı kanca?
Yok kardeşim ya.
Vay be. Bugünlerde mi duyacaktık?
Berkan fazla bir şey al.
Attım buraya.
Böyle.
doksan tane.
Her yerde lootlamışsınız.
Gördüm. Yeşilde. Üst kat.
Dur al, sekiz x attım, lazımsa al.
Yok kullanmıyorum. Nerede Ali abi?
Üst kat daha yeşilde iki yüz on beş. Sağdan ko- Amına koyayım harbiden seni. Hayvan gibi koşma. Adam duydu amına koyayım ya. Hala koşuyor. Ben olsam daha göstermezdim.
Adam akıllı lootum yok ya. Ne yapalım, gidelim mi başka bir yere yoksa?
Neden kardeşim orayı lootladık mı ya?
Oğlum adamı vuracak da gidelim.
Tek kişi mi kaldı?
Sol mu?
Ben bilmiyorum tek kişi. Ben bir kişi gördüm ama.
Yo yo var var da adam.
E temizleyek. Aha. Headshot dedi.
Hangi kat oğlum?
Yön ver.
Çok en sondaki evlerde, en sondaki evlerde.
O camı kıran kimdi benim arkam?
Ne?
Ya Ali abi gel.
Aferin kardeşim.
Canla, can az bir tanesi.
Ya oğlum gitme. Gitme bak. Cenaze adamın üstüne gidilmez ya. Düşürürsün rushlarız kardeşim.
Tam olarak nerede şimdi o piç?
Onu Mami bilmediği gibi biz de bilmiyoruz. M dördün götü lazım bana ya.
sekiz x verebilirim.
Ben alırım.
Yok altı ve dört var kardeşim.
Gel al. Bu arabalı nasıl geldi amına?
On dört.
Beni nasıl fark etti ben onu anlamadım. Direkt şeyin üstüne.
Ah gördüm en sonda en sonda en sonda sessiz ol. Burada gel.
Koşmadan.
yedi altmış iki lazım.
İki kişi Ali abi.
Tamam. Koşma.
Berkan sekiz at.
Dur.
Evin içi mi kanca?
Evet.
Evet.
Senin evin içinde mi? Diğer evin içinde mi?
Diğer.
Tamam.
Ulan ne yapıyorsun lan şizofren?
Gidemedim.
<laughs>
Atlayamadım oraya.
Önüme.
Abi sessiz. Bir saniye.
Önüme düşüyor. Ma Mami sen misin sana mı?
Derin dur. Çekil. Çekil kızım.
Ben çıkartıyorum çıksınlar diye.
Burada loot var.
Dur dur.
Sessiz burada adam.
Bombayla düşme. Başkası bize sıkıyor amına koyayım başka yerden.
Kanca sol mu sağdan mı sıktı?
Evin arkasından sıkıyor kancam.
Tamam eyvallah.
Başkası bize sıkıyor M yirmi dörtle.
Dur.
Sol. T çatı çatı çatı.
Nerenin çatısı?
yetmiş çatı yetmiş çatı yetmiş çatı. Ağaç arkasında kaldı. Düşürdüler adamı.
Ya. Var. Tekli değilmiş ya. Tekli değilmiş ya.
Nereye gidiyorsun Furkan abi, düşmeyin şu piçe ya.
Tekli değilmiş ya.
Abi, Abi sen neyle sıkıyorsun?
Birini düşürdüm.
Nasıl sıkıyor?
Allah'ım ya. Tekli değil ya.
Berkan kaldırıyor mu?
Kaldırıyorum. Nerede buradan adamı?
Düş ölmedik. Buralarda vurmuşlar.
O M yirmi dört.
Bu piç ona gitti ha. Bu onun arkadaşı kesin.
Aa, gayet alanın ortasına geldik ha.
Arabayı burada bırakıyorum.
Bırakalım.
Arabayı insertledim. Arabamız var.
Bu şey, alanın ortasındayız bu saatten sonra arabaya ihtiyacımız olmaz.
Nereden biliyorum? Belki sol tarafları, taraflara atacak.
Şu traktöre biner gideriz.
Şuna bak ya, kırk iki F P S. Araba.
Aşağı.
Oyun donuyor abi, anasını sikeyim. Akıcı değil ki.
Abi o sıkıntı bende de var. İki araba.
Bir adam vuramadınız lan.
Oo. Bizi sıkıyor bak bu piça.
Benim çok az mermim var ya.
Nerede o?
Sınır ananı.
Ha, ha ben, ben seni, seni vurdum ya. ya. Gözünü seveyim ben, ben seni vurdum ya.
Abi nerede olduğunu bize de söylersen biz oynayabileceğiz ya.
Abi evin yanı ya. Bir tane yedi zaten ya. Evin yanı. Cam basacak sike sike.
Bakın uzakta dur. Bomba atabilir buraya.
Var mı kitin?
Var var var.
Durmuş mu burada bunun arkadaşı?
Kayada. Büyük kayaların orada.
Neyse hallederiz bunu ya, dur.
Bir de kask.
Oo yukarı var.
Amına koyayım.
Taraf sıkıyor.
Orospu çocuğu.
Gördüm adamı.
What? Abi üçüncü düşüşüm. Berkay. Ben nasıl düştüm lan?
Tamam duracak biz. Sağ amına soktum oynayacak buraya.
Oğlum hala görüyorlar lan burayı.
İşte nasıl nasıl görüyorsun abi?
Adam çatıda amına koyayım. Çatıda. Ya bir de bu orospu çocuğunu oynuyoruz ya. Bu pusu bizi bekliyor amına koyayım.
Bunu almamız lazım yoksa çok fena şey yiyeceğiz biz.
Abi bu evlere de girmemiz lazım. Bende ne bandaj ne kit kaldı.
Bende mermi bile yok ya.
Boost bile yok.
otuz on iki yedi altmış iki var benim.
Buraya atıyorum.
Ne atıyorsun oraya?
Buz attım.
Sen ne, ne mermisi lazım kanka sana?
Lan her, her şey oğlum her şeyi almasaydın ya. Bende de kırk bandajım var, on iki tane mermim var. Ben, yedi altmış iki.
Al. Al. yedi altmış iki kırk tane var kancam. Adam buradan bakıyordu abi bize.
Gitmiştir, S F'ye girmiştir. Adamlar hala bizi görüyor bu arada.
Alan geliyor.
Smoke bitti değil mi?
Smoke'um hiç kalmadı ya. Hepsini harcadım.
Bende bir tane var.
Nasıl gireceğiz S F'e? Arabayı salmayacak.
Yo böyle gireceğiz.
Yo yo. Arka var hala.
Ananı sikeyim, bana sıkıyorlar.
Çok kötü durumdayız. Arkamız da var.
Önüne adam çıkacak ha kancam.
Yapacak bir şey yok yani. Direkt ölmemiz lazım yani.
Bize sağdan çıkan sıkan piç.
Arabayı, araba var burada. Gelin gelin gel gel araba var. Gel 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 gel.
Tamam al arabayı, al arabayı sür buraya.
Al gel.
İnşallah benzin vardır. Var.
Hadi kask mask. Kit bir şey yok mu bunda?
Atla.
Hadi abi. Hadi ben. Kanca hemen binmen lazım. Can yok.
Ananı!
Bin.
Geliyorum. Öleceğim ama ya. Bandaj basmam lazım acil. Öldüm. Düştüm.
Aa!
Ne yapayım? Duracak.
Ka ha? Beni kaldırabilirsiniz aslında.
Ne yapacağız amına?
Beni kaldırabilirsiniz. Beni kaldırabilirsiniz. Hemen bandaj basayım.
Dördüncü aşama kapanınca kalkamayacaksın bile.
Lan bırak bıraktınız mı?
Aynen biz de gideceğiz.
Biraz geri al arabayı.
Kanka kaldırmak bir şey fayda
Biraz geri al arabayı.
Kalkamayacaksın, kalkamayacaksın gene.
etmeyecek. Ben de düşeceğim. Sen de düşeceksin.
Ben kitimi basıyorum.
Oo çok fenaymış harbiden.
Ben de basıyorum.
Tamam. Al bunları alın bari. Al kit al. Al M yirmi dört al.
Atla artık hadi.
Ha?
Bir tane kitim kaldı.
Kardeşlerim görüşürüz kardeşlerim.
Kancam kusura bakma.
<laughs> Abi göz göre göre ölmek de kötü bir şey be.
Aynen.
Ben de öldüm amına koyayım. Ah.
Öldü mü lan?
Ya sikec.
Berkan kardeşim sürüne sürüne. Yemin ediyorum var ya, acıların takımı gibiyiz ha. <laughs>